iki yüz yirmi Garage'ın yeni bölümünde, Swifty Scooter'ın da son bölümünde muhteşem bir manzarayla size Miami'den sesleniyorum. Evet, scooter'la soğuk bir kış sabahında dönüşüme başlamıştık ama o kadar kısa sürdü ki artık yazın ortasında size bu programın açılışını yapıyorum arkadaşlar. Emre'nin scooter'ını yaklaşık birkaç hafta, e, ödünç aldıktan sonra dönüşümü tamamladık. Birkaç değişiklik yaptık, birkaç aksilik yaşadık ama sonunda cayır cayır çalışan, canavar gibi giden bir tane elektrikli kick bike'ımız oldu. Emre'ye geçen hafta test için aleti vermiştim. Fakat şansına kar yağdı. Ee, çok fazla binemedi, çok fazla kullanamadı ama bundan sonra nasılsa hep onda olacak. Bir daha motoru sökmeyeceğiz başka projeler için mesela. Swifty elektrikli scooter dönüşüm projesinde bildiğiniz gibi arka tekerleğe iki yüz elli wattlık bir hub motor yerleştirdik. Ee, üzerinde hazır gelen yirmi inçlik tekerleği ve jantı kullandık. Ee, yirmi inçi on altı inçlik maşaya uydurmak için iki tane adaptör parçayla tekerlek merkezini geri aldık, yaklaşık beş altı santim kadar. Ardından, e, pilleri şu gidona dik bir şekilde bağlamayı, yan tarafta da, e, beyni tutmayı planlamıştık ama orada farklı bir plan, farklı bir rota izledik. Çünkü, e, ilk aldığım pil paketi patladı. Patladı derken şöyle, pil paketi içerisinde bir tane pil çöktü. Yani o motorun istediği, ihtiyacı olan akımı karşılayamadığı için, e, devre dışı kaldı, bozuldu. Pilleri seçerken çok önemli bir noktayı atlamışım. Pillerin sürekli olarak verebileceği akım değeri. Bu elektrikli motoru beslemek için son derece önemli olan ve kendi projenizi yaparken de çok dikkat etmeniz gereken bir ayrıntı. Aslında ayrıntıdan daha da önemli bir özellik. Şöyle ki motor iki yüz elli watt güç çekiyor. E, pik değerde çok zorlandığında beş yüz watt'a çıkabiliyor. Fakat özellikle kalkış anlarında ani hızlanmalarda beş yüz watt'ın üzerine de anlık olarak çıkabiliyor. Bu durumda sizin pil paketinizden verebileceğiniz maksimum akım değeri motorun istediğinden daha aşağıda kalırsa pilleri olması gerekenden daha fazla boşaltmış oluyorsunuz. Bu da pillerin yanmasına, deforme olmasına neden oluyor. Benim o otuzluk pil paketinde de bir tane pilin yanması bütün hücreyi kullanılmaz hale getirdi. Çünkü bir pil yandı. Ben şarja taktığımda diğer otuz pil de o pil kadar şarj olmaya çalıştı ve tamamen çöp oldu. Bunun üzerine ne yaptık? Garantici davrandık ve altmış tane gibi böyle hayvani bir pil paketi hazırladık. Onu da ön taraftaki şu mühimmat kutusunun içine yerleştirdik.
Gelin şimdi mühimmat kutusunun içine pilleri ve kontrol ünitesini nasıl sığdırdığımızı izleyelim. Öncelikle kontrol ünitesini test sürüşü için bağladığımız yerden söktük. Mühimmat kutusuna pil ve beyin sığıyor mu diye denediğimizde birkaç milim dışında sıkı sıkıya oturduğunu gördük. Buradaki problem beynin üzerindeki siyah plastik kapağın birazcık daha geniş olması. Kenarlarını törpüleyerek küçülttüm ve bu sorunu da çözdüm. Giriyor mu, takıldı mı?
Yani şöyle.
Ha, lüp diye bırakmak istemediğinden değil mi?
Bir o, bir de yoksa
Hah. Mük. Kutuyu gidona bağlamak içinse bu gördüğünüz ve yabancı gelmeyen boru braketlerini kullandık. Bunlar genelde evlerimizdeki o doğal gaz borularının duvara sabitlenmesinde kullanılan braketler. Braketleri kutuya sabitlemek için açacağımız deliklerin konumunu belirliyorum. Ardından delikleri delip braketleri bağlayacağız. Braketler doğru uzunlukta cıvatayla bağlandığında sıkıca burayı tutacak ve boruyla kutu arasındaki bağlantıyı sağlamış olacağız. Ayrıca kutunun altına bir delik daha açıp bütün kabloları da oradan geçirmeyi düşünüyoruz. Kutunun bitmiş ve montajlı hali bu şekilde gözüküyor. İç kısma cıvatalar pilleri zamanla yıpratmasın diye sünger bir tabaka ekledim. Mühimmat kutusunun kapağının da köşesini tıraşlayarak tamamen açılmadan da kapağın çıkarılabilmesini sağladık. Elektrikli dönüşümünü tamamladığımız Swifty'nin özelliklerinden bahsettim. Şimdi biraz sürüş yapayım. Size de biraz sürüş esnasında nasıl hissettirdiğinden bahsedeyim. Evet, bir kahve molasından sonra sürüşe başlıyorum. En kalabalık yerden başlamak da ne bileyim. Neyse, ilk başta size bozuk yoldaki konforunu göstermiş olayım. Bu tip parke taş döşeli yollarda katlanır scooterlarla, küçük tekerlekli scooterlarla gitmek e, nispeten böbrek taşı dökmeye faydalı diyebilirim. Kickbike'ın havalı lastikleri ve tel örme jantları bir süspansiyon görevi görüyor ve yoldaki titreşimin vücudunuza aktarılmasını engelliyor. Bu sayede konfor hissi de oldukça artıyor. Bu yolda süspansiyon olmayan bir bisikletle gittiğinizde de aslında kickbike'da olduğundan biraz daha rahatsız hissediyorsunuz. Çünkü sele bütün titreşimi vücudunuza aktarıyor. Fakat kickbike'da ayakta durmanın avantajı dizleriniz bu titreşimi bir nebze de olsa azaltıyor ve yolun titreşimi rahatsız edici olmaktan çıkıyor.
Şu zıplamalarda mesela oturuyor olsaydım eminim rahatsız ederdi. Bu projede kullandığım motor aslında bir elektrikli bisikletin arka tekerlek motoru. Markasız bir motor kullandığımdan teknik detayların hepsi belirli değil. Fakat otuz altı voltla sürdüğüm motor nominal güçte iki yüz elli watt, pik güçte ise beş yüz watt güç üretebiliyor. Kalkışta yoğunlaşan sesinden dolayı dişlisiz yani direct drive bir motor olduğunu tahmin ediyorum. Maksimum hızını G P S ile otuz üç kilometre bölü saat olarak ölçtüm ki şehir içi kullanılacak bir alette son derece yeterli bir hız bu. Kalkış ve hızlanma anındaki çeviklik günlük kullanımda çok çok daha önemli ve hayat kurtarıcı. Aşırı kalabalık bu arada ya. Hafta sonu insanlar sıkılınca hafta içi kendini sokaklara atmış. Hak vermiyor da değilim tabii ama ne bileyim biraz fazla kalabalık ya. Yeni pil paketimde altmış adet on seri altı paralel bağlantılı F S T marka on sekiz altı yüz elli lityum iyon pil kullandım. Olur da kendiniz bir proje yapmak isterseniz diye burada birazcık daha detaylı bilgi paylaşmak istiyorum. Tek hücre kapasitesi iki bin dört yüz miliamper saat olan piller on amper C D R değerine sahip. Piller paket haline geldiğinde ise otuz altı volt on dört nokta dört amper saat enerji depolayabiliyor. Pil paketinin watt saat cinsinden güç depolama kapasitesini hesaplamak için amper saat çarpı voltaj hesabıyla beş yüz yirmi watt saat güç depolayabildiğimizi hesaplıyoruz. Hızlanması çok iyi. Özellikle hızlanırken çıkan ses gerçekten hoşuma gidiyor. Peki bu beş yüz yirmi watt saatlik kapasite bizim ne işimize yarayacak? Bu kapasiteyle elektrikli Swifty Kick Bike'ın menzilini hesaplayabileceğiz. Şöyle ki pil paketimizde beş yüz yirmi watt saat güç kapasitesine sahip. Yani bir saatte beş yüz yirmi wattlık enerjiyi motorumuza iletebiliyor.
Motor nominal güçte iki yüz elli watt güç harcıyorsa beş yüz yirmi watt saat kapasiteli pilimiz bu motoru yaklaşık iki saat boyunca çalıştırabilecek güç depoluyor demektir. Motorun maksimum hızı otuz kilometre bölü saatti. Dolayısıyla iki saat çalıştığında toplam altmış kilometre yol kat edebilir anlamına geliyor. Tabi bu hesapta rüzgar sürtünmesi, dur kalklar, yokuş ya da ağırlığın kattığı etkiler yok. Dolayısıyla yaklaşık olarak bunları da hesaba kattığımızda ortalama kırk beş kilometrelik bir menzil sağlayacağını söylemek yanlış olmaz. Çok detay oldu ama özetle bu makineden minimum kırk beş kilometre menzil bekliyorum abi. Olay bu. Emre kullansın da bakalım ne kadar ulaşabilecek, sizinle de paylaşırım. Şarj kısmında uçup kaçmıyoruz. iki saatte tükettiğimiz pilleri yaklaşık beş saatte şarj edebiliyoruz. Ne kadar hızlı şarj, o kadar batarya ömrünün azalması demek. Bunu da parantez içinde belirteyim. Çok küçük bir de temsili yokuş testi yapalım. Buranın eğimi on derece ve yetişkin bir Emre elektrikli Swifty ile bu yokuşu zorlanmadan tırmanabiliyor. Yokuşun ortasında cihazın sınırlarını daha da zorlamak için elimi gazdan çekiyorum ve tırmanmaya çok az gaz vererek devam ediyorum. Buna rağmen sorunsuzca tırmanabildim. İşte yokuş performansından etkilenmiş bir kullanıcı. Kardocuğum geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Güle güle kullan brocum. Alet hazır.
Umarım. Teşekkür ederim. Araya kar giymes, girmeseydi test sürüşünü ben de yapardım.
Canavar.
Artık
Bundan sonrası sende abi artık.
tamam. Olumlu geri dönüşlerimi zaten sana bildiririm.
Lütfen aşağıya yorum olarak yazarsan.
Belirteceğim.
<laughs> Evet arkadaşlar. Arkadaşlar mı? Evet. Bir projenin daha güle oynaya, yer yer ağlayarak sonuna geldik. Emre'ye bana bu fırsatı tanıdığı için huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Estağfurullah.
Eyvallah Kardocuğum, çok teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim.
Güle güle kullan abi artık, zaten binerik.
Eve ne öyle döneceksin?
Abi ben yürüyeyim o zaman. Hadi hoşça kalın.
iki yüz yirmi Garage'da bir projenin daha sonuna geldik. İzlediğiniz ve destek olduğunuz için teşekkürler. Yeni projelerde ve test sürüşü videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.